Evet arkadaşlar, şu anda Bilecik Gölpazarı'nda bulunan beş bin dört yüz metrekare arazimizin çekimini yapıyorum. Bakın aracımızı gösterelim şöyle. Resmi yol. Hemen resmi yola bir parsel mesafedeyiz. İçerisinin temiz olduğu alanlar var. Ağaç olan alanlar da var. Onu da söyleyeyim. Burada çok güzel bir alternatif yaşam alanı oluşturabilirsiniz. Akabinde yatırımlık olarak değerlendirebilirsiniz. İçerisindeki ağaçları nakit olarak da e, paraya çevirebilirsiniz. Bunu da size bilgisini vereyim. Resmi yola bir parsel, ulaşım anlamında e, ulaşımı mevcut. Yaz aylarında çok rahat şekilde taksiyle ulaşım sağlayabilirsiniz. Kış aylarında çok yağmur olmazsa, e, yerler çok yaş olmazsa yine ulaşım sağlayabilirsiniz. Ancak kış aylarında biraz daha altı yüksek araçlar daha çok tercih ediliyor. Çünkü buralar toprak yapısı yumuşak, verimli toprak yapısına sahip. Güzel bir meyve bahçesi olur, alternatif yaşam alanı olur, dağ evi, bağ evi olur. Bakın bir kısım, bir kısım da burası. Şöyle göstereyim. Buranın da zemini gayet güzel arkadaşlar. Önü açık, manzaralı bir parsel. Şöyle gösterelim. Sessiz, sakin, huzurlu. Çok uygun fiyattan sizlerle beş bin dört yüz metrekare Bilecik Gölpazarı'ndaki arazimiz. İlçeye on dakika ile yirmi dakika mesafede bu harika fırsat. Yeni Gölpazarı Organize Sanayi'ye yakınız. Yeni organize sanayi şehri olacak Gölpazarı. İnşaat yakın zamanda başladığı zaman buralarda fiyatlar gerçekten maksimum seviyeye ulaşacak. Tekrardan alıcısına hayırlı ve uğurlu olsun.